Şimdi de iki tane öğrencimiz şiir okuyacak. Yalnız, yalnız ben programı takdim ederken sonunda bir bilgi yarışması olacaktı. Aslında en güzeli de o olacak herhalde. Kız öğrencilerle erkek öğrenciler arasında. Erkek öğrencilerden başkanı olan gelemedi, gelmedi. Yani başka bir işi çıkmış herhalde. Onun yerine yedek öğrenciyi e, koyacağız yarışmaya. Sonunda bir kızlarla erkekler arasında yarışma olacak. Bana sordular, hocam sen hangi tarafı tutuyorsun? Ben de dedim ki hangi taraf kazanırsa onu tutuyorum. Yani ne kızları ne erkekleri. Onun iyi olacağını ümit ediyorum. Şimdi de Beyza Özkara ve Şüheda Çiftçi adlı öğrencilerimiz Hislerinle Sevme Sakın, Aklınla Sev Allah'ım adlı bir şiir okuyacak. İkisi beraber. Gelin kızım bakayım. Şuraya gelin.
Hislerinle sevme sakın, aklınla sev evladını. Sokma koltuğuna yakın, aklınla sev evladını.
Sırtına yük, başına taç, etme sensiz kalırlar aç. Olurlar herkese muhtaç, aklınla sev evladını.
Düştükçe elinden tutma, elsiz kalmayı unutma. Güvendirip de uyutma, aklınla sev evladını.
Bir süre için ol rehber, sana düşecek kadar ver. Daha fazlası mahveder, aklınla sev evladını.
Doğru yolu göster, çekil, ne vekil ol ne kefil. Seni de ederler sefil, aklınla sev evladını.
Bir gün kalırlar sensiz, bu gemi kalır dümensiz. Batıp gider sessiz sessiz, aklınla sev evladını.
Varlıklıya var itibar, yoksuldan evlat da kaçar. Zararlıya bulunmaz yer, aklınla sev evladını.
Fazla şefkat felakettir, zevkin sonu sefalettir. Nesli çürüten afettir, aklınla sev evladını.
Hele zayıfsa imanı, düzeltmenin yok imkanı. Ateştir iki cihanı, aklınla sev evladını.
En başta imanla donat, gerçekleri sonra anlat. Kabirde de huzurla yat, aklınla sev evladını, aklınla sev evladını.
Aklınla sev evladını.
Evet. Çok güzel okudular. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakın, böyle şeyleri çocuklarımıza e, programları yapmak, onlara e, şiir gibi şeyler okutmak, Kur'an okutmak, onların kendilerini ifade etmelerine de faydası oluyor. Güzel okudular. Yani bayağı vurguları iyiydi. Evde aslında böyle zaman zaman kendimiz de yapalım. Anneler babalar olarak verelim bir parçayı, bir eseri okusun çocuklarımız. Şimdi ikinci kurda olan erkek öğrencilerimiz ilahi okuyacaklar. Sizi böyle alın çocuklar. Hemen geçin, düzgün bir sıra olun bakayım.
Bu arada Esma Gürler hazır olsun, bir ilahi okuyacaktı. Şimdi bu erkek öğrenciler Yunus Emre'nin yazdığı iki ilahi okuyacak. Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki derman bulunmaz. Ya Allah ya Allah diye devam ediyor. Diğeri de seher vakti esen yeller, baharda açılan güller, feryat eden o bülbüller hep diyorlar Allah Allah diye devam ediyor. Mikrofon kimde? Özcan sen öbür tarafa geç. Mustafa ile öbür tarafa geçin siz. Evet, dinliyoruz.
Bu aklı fikriyle Mevla bulunmaz. Bu ne yaredir ki derman bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Kamunun derdine derman bulundu. Şu benim derdime derman bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Aşkın pazarında canlar satılır. Satarım canımı, alan bulunmaz. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Yunus öldü deyu sala verirler. Ölen hayvan imiş, aşıklar ölmez. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Ya Allah, ya Allah, Allah Allah Allah. Seher vakti esen yeller, baharda açılan güller, feryat eden O bülbüller hep diyorlar Allah Allah, hep diyorlar Allah Allah. O secdeye konan başlar, o gözden dökülen yaşlar, muti olan karındaşlar hep diyorlar Allah Allah, hep diyorlar Allah Allah. Sular akar şırıl şırıl, güneş vurur pırıl pırıl, döner devran pırıl pırıl, hep diyorlar Allah Allah, hep diyorlar Allah Allah. Yeter Yunus bitir sözü, yüreğimden gitmez sızı, tükenmiştir ömür yazı, sen de söyle Allah Allah, sen de söyle Allah Allah.
Evet, teşekkür ediyoruz. Oturun çocuklar yerinize. Birazdan e, programda olanlarımız var. Ya bunu bana vermeyin, alın bir yere bırakın. Tamam hadi. Oku bakayım hadi bir ilahi de bir dinleyelim.
Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di. İlk sözü ümmet. Babasıydı Abdullah, annesiydi Amine. Amine, süt annesi Halime, doğdu cennet dibine. Bastı altı yaşına, kaldı bir tek başına. İnci gibi annesi, üzüntüler boşuna. Hak indirdi her yaşı, dedesiyle amcası. Hemen kanat geldiler, büyük gonca gülü. Kırk yaşına girince peygamberlik verildi.
Birdir deyince putlar yere serildi. Beş yüz yetmiş birde bir güneş doğdu. Adı Muhammed'di. İlk sözü ümmet.